Enerji hisseleri geçtiğimiz yıl başlarında zirvelerine uzak hisselerdi. Ve geçtiğimiz yıl borsada ralli vardı ve ralli boyunca enerji hisseleri de yükseldi ve zirvelerine ulaştılar. Ve ardından düzeltmeye girdiler ve düzeltmeleri devam ediyor arkadaşlar. Eupwr günlük grafikte, haftalık ve aylık grafikte yön aşağıya. Grafikte görünen bir desteği yok. Nereye kadar düşer bilemiyorum. Şirketin bilançosunu, faaliyetlerine önem verip hissesine önem vermediğimiz için zirvesine ulaşmış hisseleri satın alabiliyoruz ve terste kalabiliyoruz arkadaşlar. Gesan günlük grafikte yön aşağıya, desteği kırması durumunda düzeltmesine devam edecektir. kırk altı veya kırk seviyesine kadar düşebilir. C W Enerji günlük ve haftalıkta yön aşağıya, grafikte tutunabileceği bir desteği görünmüyor. yüz seksen yedi seviyesine düşebilir de. Zedur Enerji desteğini kırması durumunda düzeltmesi devam edecektir. Smartg günlük desteğini kırmış durumda, haftalık desteğini kırması durumunda düzeltmesine devam edecektir. Ve düşebileceği en yakın destek seviyesi kırk olarak görünüyor. Astor Enerji henüz yönünü aşağı, aşağı çevirmiş değil. Lakin haftalık desteğini kırmış durumda. Bu hissede de düzeltme devam edebilir arkadaşlar. Bu hisseler geçtiğimiz yıl yükselerek zirvelerine ulaştılar ve düzeltmelere girdiler ve düzeltmeler hala devam ediyor. Düşüşleri bitmedi. Şirketten çok, kap haberlerinden, bedel haberlerinden çok hisseye önem verirsek ne yaptığımızı biliriz. Yani bizim önceliğimiz hisse olmalıdır. Biz sürekli şirket bilançolarına bakıyoruz, kap haberlerine bakıyoruz, bedel haberlerine bakıyoruz ama hisse ne durumda hiç ilgilenmiyoruz. Hisse zirvesine ulaşmışsa şirket her gün kap haberi yayınlasın, bedel haber yayınlasın, her gün kar açıklasın, o hisse yükselmez arkadaşlar. YouTube'da borsa üstadları saatlerce şirket analizi yapıyor. Borsa ile hiç ilgisi olmayan, sokaktan geçen vatandaşa sor. Astor Enerji, C W Enerji, Smartg Enerji, Zedur Enerji, Gesan Enerji dediğinde enerjiyle ilgili bir üretim yapıp satış yaptığını anlarlar. Saatlerce şirket analizi yapacak bir durum yok. Her, biliyor, herkes biliyor ki bunlar enerji şirketi. Enerjiyle ilgili bir şeyler üretiyorlar ve satıyorlar. Ve bunu herkes anlar. Bakın birkaç saniyede bütün enerji şirketlerini analiz ettim. Enerji, enerjiyle ilgili şeyler üretirler ve satarlar. Bu kadar.
Diğer şirketler için de bu böyledir. Örneğin teknoloji şirketleri. Teknolojiyle ilgili bir şeyler üretir, üretirler ve satarlar. Gıda şirketleri gıda, gıda üretir ve satar. Bu kadar yani. Saatlerce anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Biz şirketin hissesi ne durumda? En çok buna önem vermeliyiz. Borsayla ilgilenen kişi şirketten çok hisseye önem vermeli. Çünkü para kazandıracak veya kaybettirecek olan hissedir. Biz sürekli şirketin kasasına giren paraya bakıyoruz. Şirket idaresi bile bu kadar kasaya bakmazdır yani. Şirketin kasasına giren para yükseliyor ama hissesi düşüyor. Borsayla ilgilenen hisseye daha çok önem vermelidir. Şirketin kasasına para girdikçe şirket kazanır. Lakin hissesi düştükçe sen kaybedersin. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.